Retinet ve Göz Sağlığı WhatsApp grupları, Retinitis Pigmentosa YouTube kanalı. Amerikan Oftalmoloji Akademisi'nin yüz yirmi sekiz yıllık toplantısı olan A A O iki bin yirmi beşte bu hafta sunulacak yeni bir araştırma, yeni bir gen terapisi türünün tedavisi veya ilerlemesini durdurmanın bir yolu olmayan kalıtsal bir hastalık olan retinitis pigmentosa nedeniyle neredeyse tüm görme yetilerini kaybeden kişilerde görmeyi iyileştirebileceğini öne sürüyor. Çalışmadaki tüm hastalar tedaviye yanıt vermese de, yüzde elliye kadarı standart bir optometrik tabloda üç görme çizgisi elde etti. Araştırmacılar, tedavinin diğer retina dejenerasyonu türlerinden muzdarip hastalara da yardımcı olabileceğine inanıyor. Doktor Ho ve meslektaşları, normalde ışığı algılamayan, ancak genellikle fotoreseptörlerin ölümünden sonra hayatta kalan retina hücrelerini hedeflemek için optogenetik adı verilen bir tekniği araştırıyorlar. Hayatta kalan hücrelere ışığa duyarlı moleküllerin, çok karakteristik opsin geni, kopyalarını göndermek için zararsız bir virüs kullanan ve onları kayıp fotoreseptörlerin yerini almak için yeni ışığa duyarlı hücrelere dönüştüren gözdeki tek bir intravitreal enjeksiyondur. Videomuz buraya kadar dinlediyseniz beğenmeyi, diğer videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı ve başka kader kardeşlerimizin de yararlanması için paylaşmayı unutmayalım. Unutmayalım ki hayrı işleyen o işi yapmış gibidir.